Müslümanlar iyiliği emir, kötülükten nehi hususunda üzerine düşen görevi yapmazsa Allah katında nasıl, hesabı nasıl olacak? Bu ümmet bir kere, yani bu ümmetin vasfı yani iyiliğe emreder, kötülüklere engel olur. Bu ümmet böyle bir ümmet olmak zorunda. Peygamberimiz buyuruyor ki, Allah'a yemin olsun ki ya iyiliği emreder, kötülüklere engel olursunuz, yahut da Allah sizi götürür, yerinize başka bir millet getirir. İyileriniz dua eder, duanıza icabet edilmez. Dualara icabet edilmemesinin bir sebebi de budur. İyiliği anlatanlar, İslam'ı anlatanlar, kötülüklere engel olanların az olması veya olmaması yüzünden dualar reddoluyor. Yani bu bir cezadır ve geçmişte birçok ümmetin başına geldi. Bir hadiste yine buyuruyor ki, Allah Azze ve Celle azap meleklerini gönderdi bir milleti helak etsinler diye. Öyle bir milletti ki içlerinde on sekiz bin kişi vardı, peygamberlerin ameli gibi amel sahibi olan. on sekiz bin kişi takva sahibi yani. Böyle bir millete Allah azap meleklerini gönderdi ve sonra melekler şaşırdılar, sahabe-i kiram da şaşırdı. Ya Resulallah, nasıl olur böyle bir şey? İçlerinde on sekiz bin kişi var takva sahibi ve bunlar helak ediliyorlar. Nasıl olur ya Resulallah? Efendimiz buyurdu ki evet, onlar kendileri ibadet yapıyorlardı, haramlardan korunuyorlardı ama başkalarının haramlarına engel olmuyorlardı. İyiliği anlatmıyorlar, kötülüklere engel olmuyorlardı. Bir kenara çekilmiş, kendilerini güya Allah'a vermişler. Böyle azap geldim bunlara da gelir diyor. İyiliği anlatmayanlar, kötülüklere engel olmayanlar, bu, faali, bu faaliyetlerin içinde yer almayanlar, oğluyla, kızıyla, karısıyla, kendisiyle, ailecek, bütün varlığıyla bu faaliyetlerin içerisinde olmaya çalışmayanlar, bunlar yüzünden azap gelir yani. Bir toplumun büyük çoğunluğu böyleyse, kimse elini bir şeye vurmuyorsa, bana ne diyorsa, o topluma Allah hidayet nasip etmez.